Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Buna kavminin cevabı sadece Lût ailesini memleketinizden çıkarın, baksanıza onlar bizim yaptıklarımızdan temiz kalmak isteyen insanlarmış demeler, demelerinden ibaret oldu. Bunun üzerine onu ve ailesini kurtardık. Yalnız karısı müstesna. Onun geride azaba uğrayanların içinde kalmasını takdir ettik. Onların üzerlerine öyle bir yağmur indirdik ki ne kötü idi uyarılanların yağmuru. Resulüm de ki, hamdolsun Allah'a, selam olsun seçkin kıldığı kullarına. Allah mı hayırlı yoksa ona koştukları ortaklar mı? Onlar mı hayırlı yoksa gökleri ve yeri yaratan, gökten size su indiren mi? Çünkü biz onunla bir ağacını bile bitirmeye gücünüzün yetmediği güzel güzel bahçeler bitirmişizdir. Allah'la beraber başka bir ilah mı var? Doğrusu onlar sapıklıkta devam eden bir güruhtur. Onlar mı hayırlı yoksa yeryüzünü oturmaya elverişli kılan, aralarında nehirler akıtan, onun için sabit dağlar yaratan, iki deniz arasına engel koyan mı? Allah'ın yanında başka bir ilah mı var? Hayır, onların çoğu hakikatleri bilmiyorlar. Onlar mı hayırlı yoksa kendine yalvardığı zaman bunalmışa karşılık veren ve başındaki sıkıntıyı gideren, sizi yeryüzünün hakimleri yapan mı? Allah'ın yanında başka bir ilah mı var? Ne kıt düşünüyorsunuz? Onlar mı hayırlı yoksa karanın ve denizin karanlıkları içinde size yolu bulduran, rahmetinin yağmurunun önünde rüzgarları müjdeci olarak gönderen mi? Allah'ın yanında başka bir ilah mı var? Allah onların koştukları ortaklardan çok yücedir, münezzehtir.